Evet, hattımızda Berna Hanım var, bizi İstanbul'dan arayan.
Merhaba.
Merhaba Berna Hanım.
Benim bir sorum olacaktı. Ben evliyim ve iki ikiz çocuğum var. 4 yaşında.
Maşallah, kaç yaşındalar?
4 yaşındalar.
4 yaşında, ne kadar güzel. Benim de 4 yaşında bir oğlum var.
Evet. Aa, çok güzel. <laughs> Ne hissettiğimi biliyorsunuzdur o zaman. Bir de onun iki katını düşünün.
Tabii bilmez olur muyum? Devamlı koşturuyorlar oraya buraya. Hele ikiz olunca hakikaten Allah kolaylık versin diyelim.
Aynen, aynen. Teşekkür ederim.
Ne harcamak istiyorsunuz ve ne kadar?
Şimdi benim mutfağımı yaptırmayı düşünüyordum ben.
Neden?
Eski bir ihtiyaçtan dolayı hem ihtiyaç hem artık ikizler burcuyum ve değişikliği seviyorum.
Kaç para?
Ben fazla durdum bile.
İkizler Burcu böyle devamlı evi, mutfağı falan mı değiştirmek istiyor?
Hayır ama ben fazla durdum. Bu sefer değiştireyim dedim. 10 yıllık mutfağım benim.
10 yıllık mutfağınız kaç bin liraya, kaç paraya değişecek bu mutfak?
Ben araştırma yaptım. 10 bin lira tutuyor.
10 bin lira mutfak renovasyonu yapmak istiyorsunuz.
Ama tabii hı hı, evet ama birikimim 3 bin lira.
Para durumuna gelmeden önce çok önemli bir konu var Berna Hanım.
Ve bunun tabii.
Eşinizle anlaştınız mı bu konuda? O ne diyor?
Ha evet, onu zor ikna ettim zaten. <laughs> Orası bayağı bir zorladı beni. Hatta 5 yıldır
Bugün her arayan kadın eşini zor ikna ediyor. Enteresan bir durum. Evet, bugün de sonuçta ikna oldu eşiniz.
maalesef maalesef.
Olay para durumuna kaldı.
Evet, ikna ettim, evet.
Siz de para durumunu aradınız.
Evet evet.
Hemen para durumuna bakalım. Bugünkü para durumunuz 10 bin liralık bir mutfak yenilemesi için müsait mi değil mi? Ne kadarlık bir gelir var?
1,5 eşimin maaşı artı 400 milyonluk da bir kira gelirim var.
Kira geliriniz var. Bir de 1500 lira.
Hı hı, hı hı.
Yani 1900 liralık geliriniz var.
Evet, evet. Arada ben de tabii eve katkıda bulunsun diye bazı işler yapıyorum. Çok cüzi bir şey ama sonuçta kendimce bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Ne yapıyorsunuz mesela?
Ben ütü yapıyorum.
Ütü yapıyorsunuz.
Anlaştığım insanlar, evet, evine gidip ütü yapıyorum.
Çok güzel bir örnek verdiniz. Ütü yapıyorsunuz arta kalan zamanda çocuklardan.
Evet, evet.
Bu işi de mikrokrediyle büyütebilirsiniz.
Hı hı.
Aklınızda olsun. Bu programları kaçırmayın. Evet, ne kadarlık bir gideriniz var toplam?
Evet. Zaten olduğu gibi gidiyor.
1900 lira geliyor ya.
<laughs> Yani bu <laughs> olduğu gibi gidiyor ama ben şöyle söyleyeyim size, 200-300 milyon ayırabilirim ayda.
1900 lira.
Yani belki biraz zorlasam 400'e kadar çıkartabilirim gelirimden.
Şimdi pardon, şunu anlamıyorum.
Öyle diyeyim ben.
1900 lira geliyor, 1900 lira gidiyor, öyle mi?
Evet. Maalesef iki çocuk olunca <laughs> gidiyor ama ben dediğim gibi evet.
Gelen gidiyor, gelen gidiyor. Peki borç var mı?
Evet, evet ama borç yok. Ama birikmişim var 3000 lira.
3000 lira birikiminiz var.
Evet, evet.
Lira olarak duruyor. Başka bir eviniz, oturduğunuz ev, kirada mısınız?
Evet, yok, kendimize ait.
Ben bugün size, şimdi mutfak önemli bir yer. Eminim mutfakta çok zaman geçiriyorsunuz.
Hı hı.
Aile içinde hakikaten çok önemli bir yer mutfak.
Evet, evet.
Ben de çok önemsiyorum.
Evet.
Çünkü çoğu zaman orada geçiyor aslında, evin içerisinde. Burada bugün sizin 10.000 liralık mutfak renovasyonunuza ben red veriyorum.
Red veriyorsunuz.
Red veriyorum. Nedenini de söyleyeyim. Şimdi bu parayı biriktirmiş olsaydınız, güzel birikmişiniz olsaydı, uğraşıyorsunuz da işte ütü yapıyorsunuz, bir uğraşınız, çabanız var, hedefiniz var, yapmak istiyorsunuz.
Hı hı.
Biraz da böyle bazı şeyleri değiştirmek de insana daha böyle yaşam enerjisi veren bir şey.
Evet.
Fakat bunu borçla yapmamanızı istiyorum.
Hı hı.
Nedenini söyleyeyim. Dünyanın gidişatı, en başında da söyledim programımızın, ne zaman ne olacağı belli değil. Biraz böyle yaz ayları nasıl geçireceğimiz pek belli değil. Siz 10.000 liralık bir kredi alırsanız bugün, 10.000 liralık krediyi diyelim ki siz bir seneye takribi olarak yaydınız, yani 12 aya yaydınız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Burada sizin aylık ödemeleriniz 600-650 lira civarına gelecek.
Evet.
Şimdi bu sizin 200-300 lira çıkartırım dediniz ya.
Hı hı.
Bunun iki katı bir paradan bahsediyorum.
Evet, evet. Duyunca üzüldüm, hüsrana uğradım onaylamadığınızda.
Hiç, hiç üzülmeyin, hiç üzülmeyin. Hırslanın, hırslanın. Daha çok çalışacağım deyin, daha çok ütü yapacağım deyin.
Daha çok <laughs> aynen öyle.
Parayı biriktirin, sonra tekrar arayın beni Berna Hanım, bekliyorum.
Tamam, çok teşekkürler Özlem Hanım. İyi programlar size.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Çocuklara sevgiler.